Selamlar efendim, yeni sınırlı bölgemizin ilk gizli göreviyle beraber karşınızdayım. Haritadaki göstermiş olduğum ışınlayıcıdan işaretlemiş olduğum lokasyona gittiğiniz vakit oradaki vagona biniyorsunuz. Vagonun götürmüş olduğu lokasyonda bir ışınlayıcı ile beraber bir mağara girişiyle karşılaşıyorsunuz. Buraya girdiğiniz vakit zaten göreviniz otomatik olarak artık başlıyor ve buradaki görevdeki amacımız su tayflarını takip ederekten onların görevlerini sırasıyla tamamlayıp ön baskı kısmını, yani iki boyutlu platformu aktifleştirebilmek. Görevi tamamen bitirdiğinizde içindeki sandıklar ve görev ödülü dahil olmak üzere yetmiş bir adet köken taşı kazanabiliyorsunuz. Ayrıca video hoşunuza giderse lütfen beğenmeyi ve abone de olmayı, ayrıca sosyal medya hesaplarımı da lütfen takip etmeyi unutmayınız. Zaten başlangıcımızda bize ne yapacağımızı gösteriyor. Su tayfını takip ediyoruz, sandığımızı açıyoruz. Amacımız bu su tayfları ile beraber vagonları da aynı zamanda aktifleştirip vagonlardan sonra da buradaki projektörleri aktifleştirmek. Bunun sayesinde o karşımıza çıkan iki boyutlu duvardaki puzzle'ın içerisine girip oraya müdahale edebileceğiz. Tabii bunun için öteki su tayflarını da bulmak lazım ve alt yola inerekten ilk su tayfı ile beraber başlıyorum. Tek yapmamız gereken şey takip et. Puzzle varsa puzzle yap. Döveceksen döv. Su tayfı ile beraber vagonu kullanarak geri gel. Su tayflarını nereden buluyoruz diye soracak olursanız rayları takip etmeniz gerekiyor. Vagonların geçmiş olduğu rayları eğer takip ederseniz zaten ya ucunda ya ortasında illaki bir noktasında su tayfını görüp ona artık ne ihtiyacı varsa ona göre müdahale edebiliyorsunuz. Ve su tayfı ile beraber öteki vagona ilerleyip sıradaki noktaya geçiş yapabiliyorsunuz. Max beni tebrik ediyorum. Arkada video kaydı alırken bir yandan kendimi de kaydetmeyi unutmuşum. Evet efendim, ilk kısmı bitirdik. Bu vagonları <laughs> takip etmeye devam ediyoruz. İlk yukarı doğru çıktı ancak yeterli değil. Geri kalan iki üç tanesini daha çalıştırmak lazım ve görev bende gitmiş nedense. O, o kadar fazla görev biriktirdim ki ben yine. Ha burada tamam. Kalan üç tane akış yansıtıcısının mührünü kıracağız. Okey. Şu rayları takip etmek gerekiyor zaten. Ben şu yukarıdakinin rayını takip edeyim. Bir yandan sürekli gidiyorum, şuradaki biletleri falan topluyorum. Siz de toplayın zaten. İhmal etmeyin bunları mutlaka. Denk geldikçe alın. Bu biletler ma- malum lazım. Her yerde lazım. Kullanmamız gerekiyor. Toparlıyoruz. Buradan gidilmiyormuş. O zaman daha da gerideki yoldan gidecekmişiz. Evet, şu arkadaki yoldan dolanınca oldu. İlerleyelim bakalım buradan. Neyse ki yalan hızlı hızlı koşturuyor bizi. Dedim su tayfı ateşlerin arasında kalıvermiş. Hemen hemen bir soğutalım seni, serinletelim efendim. Buyur, buyur önden. İlerleyelim. Ya ben bu su tayflarının mantığını çok fazla beğendim bu arada ya. Çok tatlı yapmamışlar mı? Yani tamam, slime'ı falan birazcık benzetmişler etmişler ama ne bileyim, tepki, verdiği tepkiler hoş, hareketleri çok daha akıcı, hoşuma gitti o yüzden bayağı. Tipleri falan. Beğendim ben bayağı. Ya en azından etkileşimlerin hepsi bunlar üzerinden dönüyor. O hoşuma gitti bir de. Tamam, sen buradan aşağıdan geçtin. Okey tamam, ben de buradan yukarıdan çıkıyorum anlaşılan. Geliyor.
Gerçi oradan aşağı mı inmem gerekiyor? He, aşağıda da bunları... Ha, tamam, soğutmak lazım diyecektim de Yelan'ın pasifi sağ olsun tek attık, gayet güzel. Aşağı inip şuradan yukarı geri ışınlanabilirsiniz bu arada. Barbara gibi bir karakterle oynuyorsanız, söndürmek isterseniz buradaki ateşleri. Ben devam edeyim buradan. Etrafta sandık falan yok mu diyecektim. Aa, var ileride. Dur. Hemen gidiyorum o sandığı almaya. Serisine alalım biz bir onu.
痛くしちゃうか。
Böyle yılanla bir işlerinden geçsek tamam oldu bitti zaten.
散乱せ し前に 言葉な
Bu beni arkadan destekliyor, <laughs> tezahürat yapıyor. Aa, dur şunları da toplayayım hemen giderken. Ne olur devam et. Neyse minnak kıyamadım onu şimdi ellemeyeceğim. Yazık. O zaman geldik ilk vagonumuza. Çalıştır bakalım vagonu. Hadi bakalım gidelim. Etrafta bir şey kalmadı zaten. Güzel. İkinci akış yansıtıcı da oldu. Daha doğrusu üçüncü oluyor bu, evet. Ama bundan sonra bir tane daha kalıyor, onu halledeceğiz. Toplamda dört tane var. Ben burayı mantığını çok fazla beğendim, vagon mantığını, ama mesela bazı yerlerde o kadar fazla yavaş ilerliyor ki mesela şu an olduğu gibi çok yoruyor. Ne bileyim W falan basarak hızlandırsak güzel olabilirmiş de o öyle bir şey yok maalesef ki. Sadece Q E. O da dalga altı bir şeylere kesmiş denk gelirse. Başka hiçbir şey yok. Ama bölgenin müzikleri olsun, tasarımı olsun benim bayağı hoşuma gitti. Hikayesine birazcık bakayım okuyayım dedim. Hikayesi benim o kadar da fazla ilgimi çekmedi açıkçası. Neyse geldik buradakine. Tayf çalış bakalım. Hikayesi gerçi şu an pek bir şey göstermedi. O yüzden de pek bir şey diyemem aslında ama. Ne bileyim birazcık garip ilerliyor. Fazla çocuksu ilerletmişler bu sefer. Hem Klee'yi hem Collei'yi. İkisi birlikte bir araya gelince eyvah. Birisi Uvu krizine giriyor. Öteki bu böyle değil miydi ben çocuğum falan Uvu moduna giriyor. Şimdi orada kapı var, belki arkasında önemli bir şey vardır. Kapı dediğin nerede acaba? Şimdi galiba gördüm. Burayı ile şurasının ne alakası var diye düşünüyorum ama şurada bir su tayfı var. Ben bunu birazcık fazla geç fark ettim. O yüzden hemen üstüne doğru koşuyorum. Umarım odur. Az önce üstünde emote falan çıktı ama sanırsam o. Gidelim bakalım. Hayır, burada sadece sandık mı varmış? Sadece sandık olmasın ya.
宝箱も蛇を 穴から おびき出すこと ができるのね。
Hayır, buradan devam ediyoruz. Tamam güzel. İyi, doğrusunu bulmuşuz. Dedim yani üstünden geçiş yok, yanından geçiş yok. Nereden geçeceğiz biz diye bir kafam karıştıydı da. İyi bari bulmuş olduk en sonunda. Burada da bazı ressamın notları da var. Bunları bazen okumamızı istiyorlar. Hani bilerek yanında duruyorlar da. Ben bunları not aldım, daha okumadım. Daha sonrasında okuyup bir bakacağım. Acaba hikayeyle bir bağlantısı var mıdır? Kimle bağlantısı vardır yoktur diye merak ediyorum. Şuradan ben bir sıkayım şuna. Var mı başka, burada varmış. Pasifi gelsin yılan da daha sonra hiç öyle yüklü saldırı yapmak için beklememiz gerekmesin. Ha, öteki de içeride. Gel lan içeri, senin yardımına ihtiyacım var. Yürü. Parmakların arkasında kalmış. Koş. Onu ben nasıl yapacağım? Yılanın patlaması gider mi gerçi bilmiyorum ama. Bu gidebiliyor. Tamam güzel. Lütfen yardım et.
Tam sandığımız geldi. Hoş.
散乱せし財に 言葉なき 手形。
Ama o çitin arkasından geldi. Okey. Tamam, yukarı gidiyoruz. Çok nazlısın ama sen. Diğerleri hep peşimden geliyordu anında. Sen çok nazlı yapa yapa geliyorsun ama olmadı böyle. Yavaşlatıyorsun beni. Seni daha hızlı ittiremiyoruz, götüremiyoruz mu dedim.
見切りました。
Süper. İyi bari ulti atalım.
無 我の境地。
Uğraşmayalım hiç.
主湯の夢に過ぎません。
Hadi bırak tezahüratı, yürü. Köken taşı alacağız. Aa, ateş mi istiyormuş? Eyvah. Ateş, su ve buz istiyor. Abo. Tamam o zaman karakterlerimizi hemen bir alalım. Ateş, su ve buz. Şu Ayaka'yı alayım.
神里彩香、参ります。
Ateş karakter Alşanlik geldi elime ilk. Al süreli bir de bunlar. Hızlı hızlı yapmanız lazım. Abo. Tamam, hızlı hızlı hallettik. Aman diyeyim, elinizi çabuk tutun bu konuda. Kurduğum takıma ne olur aldanmayın. Bunu hemen düzeltmem gerek. Bu takım ne? Gören korkacak, rezalet diyecek. <laughs> K Y K'da neden bu takım onu da bilmiyorum ki.
これもまた一興で。
Neyse şu takımı fixleyeyim anında. Tamam, genel olarak çoğu puzzle'ı bunlarla çözebiliyoruz.
お 前 と共に 戦う。
Bu şekilde takım kurduk mu? Hatta seri yerine farklı bir karakter koysam daha da iyi olacak gibi ama. Tamam, bizim vagon çalıştı. Bindik. Zaten kısacık bir mesafe gidecek. yirmi metrecik gidiyor sadece. Oley be. En azından bitirdik bunları. İn bakalım. Bu bölgedeki her şeyleri yapmak lazım. Her şeyi. Daha Clorinde diye iş biriktireceğim. Clorinde beş yıldız çıkarsa ona tüm işlerimi gömeceğim edeceğim. Buradaki yapacağımız hiçbir şey yeterli olmayacağı için benim her şeyi toparlamam lazım. Ön baskı dünyasına giriliyor. Tamam, şimdi eşleştirmeleri yapacağız anlaşılan. Mesela buradaki binayı aldım. Aynı anda hepsini alabiliyor muyum? Alabiliyorum. E güzel. Mesela bunu da alsam. Ha, bunlar yerleştirme noktaları. Anladım. Ana merkezi buraya getireceğiz diyor mesela. Dur bakalım. Şunu da alsam şuradan. Buraya mesela çiçek gelecekmiş. Güzel. Şeyi oraya götürdük. Şu sağdakine geçelim. Gökyüzü kalesi burada. Ana merkez burada. Ha, yol oluşturdu. Tamam, güzel. Buraya da bulut koyduk. Süper. O zaman görev bitti. Ön baskı mantığı çok hoşuma gitti bu arada ya. Hani oyunun içerisinde bir iki platform farklı bir oyun oynamak çok hoş dedim ve bir adet Luxurious sandık geldi. Harika. Hemen açalım, bize on köken taşı versin kırk vereceğine. Keşke şunların gerçekten ödül kapasitesini artık bir arttırsalar. Vallahi yoruyorlar beni. Gösterişli sandık.
kırk görevden geldi. Bir aralarda açtığımız sandıklar oldu. Onlardan köken taşı geldi. Bir de son olarak buradan on gelmiş bulunuyor. Evet efendim. Bu görev videomuz şimdilik bu kadardı. Çok uzun bir şey değil zaten. Basit. Lokasyonları az çok gösteriyor ama olur da kafanızın karıştığı bir nokta varsa diye, nasıl gidiliyor diye bu bölgede göstermiş olmak istedim. Ve hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Unutmayın, bu görev sadece bu yamanın süresiyle beraber sınırlı. Bu yama gidince bu görev de gidecek. O zaman lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere efendim. Sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.